Vurun, düşman da. Kolay gelsin hemşerim! Memo'dan haber var mı? Geçen gün uğradıydı, adresini aldım. Al işte! Sağ ol hemşerim, gel seni bir öpeyim. Hı. Kalk oradan hemşerim, ne oturuyorsun bu masada? Çekiştirme Aa! kardeşim, Memo'yu arıyorum, bulaşıkçı başı. Hadi, hadi dışarı! Otma alt katta! Hadi yürü, yürü! Ne sokuyorsun böyle anzoları içeri? Kör müsün, bütün müşteriyi rahatsız ediyor! Yürü kardeşim, yürü! Mutfak altı, alt katta dedik ya! Hadi seni seversem bak, hadi! Bu dünyada böyle rezalet olmaz, o olmaz! O Ne olur, ne olur, rica ederim hanımefendi, bağırmayın. Ne yapayım, patron böyle emretti. Fethi bey mi? Söyleyin o adi herife, sahneye çıkmayacağım. Gidiyorum, gazinosunu da alsın, başına çalsın! Yapmayayım, sinirlenirse biliyorsunuz, hepimiz mahvoluz. Canınız cehenneme, defol! <laughs> Çık git odamdan, defol! Kimsin sen, ne arıyorsun burada? Bulaşıkhaneyi arıyor. Merdivenlerden aşağı in. Hadi, çabuk ol, dolaşma ayağımın altında. Of oh, be, gazino değil, kumarhane! O ne? Çıplak gari! Ne? O assolist bozuntusu bavulunu toplayıp gidiyor muymuş? Bu şartlar altında çalışamam diyor. Defolsun! Defolsun gitsin, cehennemin dibine kadar yolu var! Ee, peki, program ne olacak? Ne bileyim ben, bir şeyler yapın, idare edin! Nasıl olur beyefendi, salon ağzına kadar dolu! Dolu mu? Başım! Başım! Eyvah, bu şarkıcı milletinin kaplistleri öldürecek beni! Yandık! Kena oluyorum! Eyvah! Mazlum! Mazlum! Mazlumu getirin bana! İndir <laughs> amacını! Oh. Şöyle biraz sakin ol! Hop çıldıracağım sakin başım! Ol. Başım, Mazlumu getirin bana, Mazlum! Bana bak, gene ne arıyorsun burada? Bulaşıkhaneyi arıyor. Aşağıda, Aşağıda dedik ya sana! Yürü! Ah ne oluyor ya? Ne acele herifler ya! Sanki tabakhaneye bok yetiştiriyorlar! Ya bu mutfakta nerede be? Ölüyorum! Sinirlerim geriliyor! Nerede kaldı bu mazlum? Geldi beyefendi geldi! Ah, geldi mi? Mazlum! Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun ah. lan benden? Ha? Öldüreceksin ah. ulan beni! Ha? Al ulan! Al ulan ip Nerede kaldın ulan? Ölecektim az daha, al ulan! Of! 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 Tamam! Of! Oh, rahatladım be! Oh, dünya varmış, götürün şunu, götürün! Geçmiş olsun, geçmiş olsun beyefendi! Ama bir gün bu dayak yüzünden başınız belaya girecek! Girmez! Elimde kapı gibi doktor raporu var! ...Sinirlenince komaya giriyorum. Tepem attığımı karşımdakine iki tokat atıyorum, sakinleşiyorum. Uf oh be! Ama birazcık oh. ölçüyü kaçırıyorsunuz. Kesinlikle hayır! Parayla adam tutuyorum dayak atmak için. Oh be! Ya işte böyle Memo kardeş... ...Mutlaka bir iş bulup para kazanmam lazım. Vallahi çok zor. Burada ekmek aslanın ağzında. Görüyorsun ben de sürünüyorum. Gözünün yani iyi. Bir haftadır İstanbul'da sürünüyor. Mümkünü yok bana bir iş bulacak. Hadi ee, Yavaş yavaş. Hadi gayret. Bak et. bu da ekmek parası kazanıyor. Hadi. Ne yapsın fakir? Otur şöyle. Ha. Mazlumun yemeğini getir. Tamam geldi. Ne iş yapıyor? Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sinir hastası bir patronumuz var. <laughs> <laughs> Alo! Evet, burada. Plak stüdyosundan sizi arıyorlar efendim. Ne? Alo! Ne? Başka plak şirketiyle mi anlaşmış? Her şey beklenir o ergeleden. Eli iki kuruş para gördü, şımardı! Kovun! Kovun o türkücü bozuntusunu! Of, gitti! Gitti paracıklar! Of, başım, başım! Başım, sinirlerim çekiliyor! Ya, mazlum, Mazlum'u getirin bana! Değil, değil. Çabuk, Mazlum'u patron istiyor. Hadi kalk, ayağa bakayım! Kalk bak. çabuk, kalk! Bu da bitti abi! Eyvah! Şimdi ne yapacağız çocuklar? Abi, çabuk olun, başka birini bulun. Hadi, acele edin, çabuk olun dedim size! Patron beni keser vallahi ha, ben! Ne? Sana iş buldum. Ah canım sağ ol, gel seni bir öpeyim. Dur bakayım, bayağı dayanıklısın, kuvvetlisin. Öyleyimdir. Tam sana göre bir iş. Ne iş yapacağım? Şey, öğrenirsin. Of! Mazlum! Öleceğim, başım çatlıyor. <laughs> mazlum nerede? <laughs> Kim bu? Şey, mazlum bitti efendim, yerine şimdilik bunu bulduk. Adı Şaban. Nasıl? Dayanıklı mı bari? dayandığı kadar, bir süre idare edin. Dayanırım, idare edin. Ver elini öpeyim. Oh! oh! Elini öptürmüyor, çok büyük adam canım. <laughs> oh! Ne oluyor be? <laughs> ne vuruyorsun lan? <laughs> Vurma bak! <laughs> ben vurdum mu katı hepsi sanırsın ha! Bana <laughs> bak, kendine gel! Olan seni de, senin <laughs> işini de! <laughs> bırakın, bırakın, bırakın beni öldüreyim! Bırakın, dokunmayın! Bırakın! Çok iyi bu! karşılıktır ya! Duymadınız mı? Şöyle şeyler bırakın dedi! Ne biçim iş bu ya? İş i̇şte dediğin bu muydu, sakallı mıydı? Evet, evet oh, devam et! Vuruyor. Devam et! Sen de vur! Bana bak! Vur! Ben de oh, vuruyorum! Kafama. Çok ya, iyi! kafana vuruyor! Çok iyi! Ah, Allah oh, Allah! Demir, ben de vuruyorum! Sen de vur! Sen vurma, ben, ben vuruyorum! Oh! Dur! Ha. Ah, kafama, ha, kafama! kafama kafana vuruyor! Oh, oh! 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 Rahatladım be! Ay Allah senden razı olsun! Rahatlarsın tabi! Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya. Tamam, tamam! Seni işe aldım Şaban! Ayda on bin lira maaş! Ne? Allah Allah! Hemen beş bin lira avans verin! Eve götürün, dinlensin! İyice besleyin! Kuvvetlensin aslanım benim! Öpmek yok, oh, öpmek yok! Oh, Karı oh, mıyım oh, ben, oh, he? Oh, oh.